Hacı seni karşıya geçireyim mi?
Geçirme, gerek yok.
Bak. Zıpla. İleri ileri doğru zıpla. Ben knockback atacağım sana. İleri zıpla dedim. Aşağı koş demedim.
<laughs>
T P at bana.
Ben T P atarım sana, sen şey yap.
Tamam at çünkü benim de aşağı düşme ihtimalim var.
Hala İngilizce klavye ya. Şunu bir ayarlayıp geliyorum, dur.
Neredesin lan?
Tamam mı?
Geldin mi?
Koş.
Neredesin oğlum? Hacı.
Karşıda.
Göremiyorum. Ha gördüm.
Hangisi? Void'e mi girelim? Void yeni çıkıyor.
Dene. Void mi?
Hayır. Void'de ölüyorsun.
Air, water, air, water, air. Air. Burada bir sürü jack-o'-lantern var. Burada golem var.
Geliyorum, dur.
I didn't like this. Burada golem var ve bu golem bana bir koysa ölecekmişim gibi hissediyorum. Astir. Astir.
Niye yanıyoruz?
Çünkü blaze'ler var her tarafta. Yani her tarafta olmasa da iki tane var.
Suya girsek ya.
E gir. Um, burası nedir sence? Void mu, water mı, fire mı? Fire'a bastık. Ya void ya water seç.
Water'dan geldik, Void'e bas.
T P'len bana.
Oldu mu?
Gel gel, ben en dibindeyim, gel.
Dur. Kod yazıyorum.
Şurada bir tane de Blaze'in nefes alışverişini duyabiliyorum. Hastir. Seç. Void mu water mı? Bas.
Void'e girdim. Gel Void.
Aa, buraya gelmemiş miydik?
Evet.
Bunun bir sıralaması, sıralaması mı var acaba? Evet, buraya geldik. Burası aynı yer. Loot yok yine. Hangisine girdin?
Ee, en sağdakine.
Sağ.
En sağdakine girdim ve ölüm var. Gelmeseydin keşke.
Tüh. Aman ölemedim. Sen atla.
Ben T P komutunu hazır yazdım, bekliyorum. Sen gireceksin hacı.
Oho, ben ölene kadar. Heh. Oo, bütün yolu koşacağız.
Sen koş, ben T P atacağım.
Bence bunun bir sıralaması var ha. Aa, kafa bir milyon.
Evet aynen.
Aa! Tamam bir dakika. Bu kitapta acaba bir şey var mı? Bir dakika.
Sıralamasıyla bir alakalı. Önce Earth, sonra Fire, sonra Air diyor galiba. Önce Earth. Evet, önce Earth. Tamam, bir dakika bir dakika. Olayı çözdüm, tamam. Önce Earth. Sonra Fire. Önce toprak, sonra bravo. Sonra ateş.
<laughs> Nasıl spawn olduysam lavın içine, bir dakika geliyorum.
Ateş. Ateşten sonra ne? Sonra hava. What the fuck, yanlış yere atladım. Ah. Ha, biraz kestirmeden atladım ama neyse. Sağlık olsun. Wow. Evet. Bir dakika. Ee, nerede? Earth yaptık, fire yaptık. Şimdi air. Tamam.
What the fuck is this shit? <laughs> Bütün yolu zıplayarak geldim. Neye giriyorduk? Air'a mı?
Air, air. Ha, lanet blaze'ler. Air, air, air. Air'dan sonra ne? Air'dan sonra water.
Water'dır herhalde.
Woo, void.
Gir bakayım. Geliyorum.
Hoş geliyorsun.
Woo, Void.
Önden bayanlar. Yürü. Ne tarafa? Sağ sol. Hop. Oh yes.
Air Crystal, Fire Crystal, Earth Crystal ve Water Crystal. G G Loot. Şurada ne var?
Ha?
Tepende bir sandık daha var.
Aa. Oraya çıkabileceğimden çok emin değilim.
O sandığı demiyorum, yan tarafında.
Şunu de demiyor musun?
Aha.
Ona oraya gidebileceğimden çok emin değilim. Dur.
Tamam o zaman basıyorum düğmeye Homeward.
Aa, bir şey yok. Bir şey yok, bekle. Bekle. Neredesin?
Tamam hacı, bir şey yok, geldik burası. Başka yol yok.
Ee, şey aldın mı? Void Crystal.
Void Crystal yoktu.
Sende neler var şu an, bana göstersene.
Gel buraya koyacağım hepsini.
Ha, koy. Ben de sana güzel bir kılıç vereyim. Aa, damage mi istersin? Knockback ve punch mı? Ha?
Knockback punch ver. Knockback punch ver.
Al. Attım. Önünde. Arkanda artık ne?
Ok. Yolu görüyor musun?
Aa, dur dur, gel geri gel geri gel geri gel. Al bunu iç.
Potion of the Moon diye kazıkladılar bizi ya.
Ee, bunu buraya mı koymam gerekiyor? Bir dakika. Oh! Oh my god! Lan bunlar bölünüyordu değil mi?
E magma küp.
Gel gel, katılır mıydın eğlenceye? Müzik çok seksi.
Sen kesi dur da ben arkadan şeyleri alıyorum.
Neler var ki?
Void Crystal.
Al.
Topuk acı, ben hiç uğraşmıyorum.
Ya bırak bırak gel kesek. Doğru düzgün damage koydukları da yok. Anlamadım niye böyle bir şey var. Warden'lar daha çok yoruyor yani. Bir tane kaldı. Heh. Yürü.
Müzik çok saçma.
Aynen.
Zıplayınca daha mı hızlı gidiyoruz?
Yo, sana öyle geliyor. Koy bakalım.
Şimdi nerede? Void Crystal. Tamamdır.
Oh my god. Volt ve Blood.
Müzik disk bendeydi.
Ben bir dakika, bir gitme bir gitme bir gitme, şunu okuyayım.
Oku.
Aa, kara büyü Volt Crystal. Aa, biri bir şey günlük sayfası bırakmış. Hmm, şeyden ormanda yürürken ormanda yürürken bir gün çok şey korkunç bir çığlık duydum. Hemen sesin geldiği yere büyük bir merakla koştum.
Ben de büyük bir dikkatle sağa solu inceleyeceğim.
Ee, ulan neyse işte biri böyle yazmış yazmış yazmış, sonra kanman olmuş, salla evet. Ventus. Dur, Ventus oku. Ee, ben, ben, ben okuyayım mı?
Ben mi?
Sen oku Ventus'u. Ama sesin sen peki.
Oku.
Ee, hoş geldin ölümlü. Biz hava türüyüz. Ancak sen bizi Ventus diye çağırabilirsin. Hayır, ben hava olarak çağıracağım. Fetişim var.
Beh.
Ee, T ne? Ee, Baronu tekrar canlandırabilirsin. Eğer e, Baron'un kafataslarını toplayıp e,
Kapıya baktım ve otomatik açıldı bak.
şey e, Baron'un kafatasını ve onun en çok güvendiği iki şövalyenin kafatasını toplayıp doğru yerlere yerleştirirsen. E, Soul Mess'e. Soul Mess e, kendi çarpık yerinde e, Ravenrock Kalesi'nin altında bulunmakta.
Oraya giden bir portalı e, Judgment şeyinde bulacaksın. Odasında bulacaksın. E, portala gitmeden önce kafa taslarını toplamayı unutma. İyi şanslar. Aa, what the fuck?
Kapı kendi açılıyor, anlamadım.
Aa, ben...
Şimdi şurada checkpoint var, önce ona gel.
Nerede? Benim bilgisayar çok deli kasıyor, bir dakika. Düzeldi galiba ya. Ha, neyse daha iyi. Yine kasıyor ama. Checkpoint.
Şimdi ben bu kapıya dalıyorum, sen karşı kapıya dal.
Burada bir yazı var. Ha.
Onu okuduk.
Scholar.
Üç kafatasını topladığınızda girin diyor. Ben birinci kafatasını buldum.
Bu kim lan? Öldü. Bu...
Reynald'ın kılıcını aldım hacı.
Reynard kimdi lan?
Reynald kaleyi yapan adam herhalde.
Aa, doğru. Ha.
Şuraya birlikte giriyoruz.
Aa, John Drake'in bilmem nesi. Bunlar ellerinde iksirle vuruyor abi.
Thomas Grave'in bilmem nesi. Tamam gel giriyoruz.
Dur. Üçüncüsünü aldın mı?
İkisi bende oğlum. Üçüncüsü dediğin.
Ha, bende de bir tane var.
Atlıyoruz. Su var.
Geronimo! Baron Thomas'ın mezarı. Kor ölümden kork... Ölümden korkuyor musunuz? Soğuk boşluktan korkuyor musunuz? What? Ee, hacı sana söylüyor bunu.
Biliyorum. Hiç üstüme alınmıyorum ama.
Umarım hazırsındır. Boşlukla bir oldum ve şimdi seni ele geçireceğim. Dedi sana, bana değil. Bütün garezi sana.
Vallahi ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Sadece boşa zıplıyorum şu anda.
Bütün garezi sana. Ben müziği koyayım. Müzik hoşmuş. Huu! Ne haber? Ne yapmamız gerekiyor?
Dur şu şeyin tepeye çıkalım da. Alp sana söyleyeyim mi? Şuradan Wither çağıracağız. Gel.
Nereden?
Wither gel buradan.
Ha.
Var mısın yok musun?
Aa, var mısın yarışma programı değil miydi lan o?
Oğlum var mısın yok musun? Çağırıyoruz mu çağırmıyoruz mu? Üç kafatasımız var.
Çağırıyoruz oğlum.
He?
Koydum. Bir. Merhaba. mister Wither.
Kaç lan buraya gel.
Bunun canı niye doluyor?
Patlayacak.
You died. Bu adam bana güldü. Lan! Lan! Benim can buglandıydı. Ha, Wither'ın böyle bir olayı vardı zaten değil mi?
Buglandı da ne azalıyor ne artıyor be abi.
Şey göremiyorsun. Ya bizim armorlar çok deli o yüzden.
Benim armor bile azalmıyor ki.
Ulan Wither çok uzakta, vuramıyorum. Çok hızlı hareket ediyor lan bu.
O şey tamamen beni kovalıyor.
Çünkü sana bir garezi var. Ben de anlamadım. Nerede lan bu? Vurdum. Abi bu şeyin regeni vardı değil mi?
Ben adamın nerede olduğunu bile göremiyorum ki, sadece ateş ediyor bana. Kılıçla vurduğumda inen cana bakar mısın?
Abi ben yarım saattir okla vuruyorum.
Abi daha bir fikrim var. O tepemizde sabit ya. Zıplayıp vuracı. Hah, G G.
Nerede lan o?
Şimdi sana musallat olacak.
Nerede lan bu? <laughs> Trambolin. Aşağı gelmiyor muydu ya? Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Kime gülüyorsun sen? Sen kimle kimle dans ettiğinin farkında değil bu.
Benim can...
What? Ben de kimle dans ettiğimin farkında değilim görünüşe göre. Yere indi. Ha doğru.
Backstab. <laughs>
Tecavüz. Öldü. Ben de öldüm.
Oradan nether şey çıkması lazım.
Evet çıktı. Aşağı.
Bilmem ne star. Tekrar iniyoruz aşağıya.
A. A. A.
Well. Fuck.
A. What?
Şunu şuraya koyayım dur.
No. A. Bunun altındaki redstone devresini düzeltmemiz gerekiyor mu?
Bence nereye gideceğimizi bulabiliriz direkt.
Aa, dur bakayım.
Tamam ben buldum, bana T P at. Atma dur. Önce şu şeyi kapatayım.
Tamam ben ben şey yaptım. Neyi kapıyorsun ya?
Tavandan delik açıp girdim de.
Game Mode Adventure. Tamam. Şimdi güzel müzik vardı. Ha. Ne bu? Nether Star aldım. Ee sonra daha da nereye?
Gel şuraya.
What the? Bu ne lan? Oy kafam.
Geliyor mu?
Nere?
Buraya.
Ha merhaba. Oo aman tanrım. Nether Star buyur. Gel.
The end.
Ne o? Aa kolu çekmemeliydim galiba. Oh yes. Abi bu oyunun müziklerine tapıyorum. Ne? No. What?
Bitti acı.
Amnesia'dan ha, Dark Souls'a da benziyordu zaten.
Gel bak, manzara güzel burada.
Nereden? Görünürde bir şey yok.
Orada manzara güzel ha.
Ha şimdi yeni yeni generate oluyor. Oh yes.
İçeri girip bir şeyler kurcalayalım mı? Ha yok, tavanda The End yazıyormuş. Tamam, daha devam etmez bu.
Ha. Son. Pekala ben bayağı eğlendim abi. Böyle
Aynen, en iyi maplerden bir tanesi yapılmış.
evet çok fazla T P kullansak da şşş, çaktırma.
Beh.
Ben oyuna devam ediyorum. <laughs> Acı.
Hı.
Come and join me.
Aşağıya atlamadın değil mi?
Geronimo!
Çok zekisin Alp.
<laughs> Aa, buradan nasıl çıkılıyor?
Bana T P at.
Aha merdiven buldum. <laughs> Tamam, ben başa dönüyorum.
Başa niye dönüyorsun? Çıkışa gelsene.
Geldim. Pekala. Böylece bir Minecraft Adventure Map'in daha çok absürt bir şekilde de olsa sonuna gelmiş olduk. Tamam, yeter. Yeter.
Tamam, o zaman kapanışı yine şöyle yapalım.
Elimdekinin olduğunu hala anlayamadım. Abi bu map güzel ya. Bu map'e yapmayalım ama.
Yapılır yapılır. Hepsine yapılır.
Ama ya.
Bu bizim klasik kapanışımızdır. Ve şu sandık niye boş onu anlamadım. Boş boş koymuşlar oraya. Ben heveslenmiştim bir şey var diye.
Abi armorlarım o kadar iyi ki. Flame Fire Protection var lan. Damage yemiyorum direkt ateşten.
Tamam, uçuralım mı bunu artık?
Acı patlatacağın zaman gel aşağı atlayak.
O zaman patladığı gözükmez ki.
Bekle dur. Şey yapalım, film çekelim. Koş ve aşağı atla, tamam mı? Ben patlamaya çekeceğim. Şey nasıl kapıyorduk adı?
Neyi? F bir.
F bir mi? Tamam. Patlatacağın zaman haber ver. Tamam, yeter.
Dur.
<laughs> Oo, proyuz. Normal stringle geliyorsun.
Onu aradım da.
Koş diğer tarafa. Kasanzi.
Oldu mu olmadı mı?
Oo. Çok
Ve oranın son halini görmem lazım bir dakika.
videodan görürsün.
Geldim geldim dur. Uf. The End'den eser kalmamış.
Abi adamlar yapmış.
Uğraşmışlar.
Aynen.
Hadi çıktım.
Tamam. Peki arkadaşlar, başka bir Minecraft e, şeyinde, neyinde, Adventure Map'inde görüşmek üzere ve şurada garip bir ateş var.
Map'inde.
Hacı bunu görmen lazım.
Neyse videoyu izlersin.
Ne oldu? Neredesin?
Yukarı. Ha, normal ateş lan bu.
Ne kadar yukarı?
Dafak. Yıldırım çarpmış. Pekala, hoşça kalın.
Dur, o ateşin üstüne gideceğim.
Peki.
Söndürdüm, tamam.
Bay bay da.
Bay bay.